Herkese merhaba gençler, ben Kerem. Bugün tekrardan arena modundayız arkadaşlar. Yanımda ELAYJA var. Raşit abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. S S S.
Aleykümselam. Arkadaşlar ben Nautilus aldım, Raşit abi Pantheon aldı. Adamları yine CC'den çıkarmamaya çalışacağız derken nerede bunlar? Ne yapıyorlar bunlar? Bekliyorlar. Göre AFK mı lan? Bait mi atıyor yoksa? Yo. Aa.
Bait atıyor bence.
Bence bizim AFK taklidi mi yapıyor bakalım? Yo. Aa harbi AFK lan. Aa değilmiş değilmiş, tamam değilmiş. Tuttum bir daha. Bir daha tuttum. Sen bir çekil aradan. Yürüyemiyorum ki. <laughs>
Hıh.
Aa, Fiora full can oldu. Fiora full can oldu. Bir dakika.
Gidiyor, diğerlerini de alacak.
Abi bu ne ya?
Şuradan gidelim. Bekleyelim burada.
Aha. Tamam. W'su nerede? W'su yok. W'su yok. Bir daha tuttum. Vur abi vur vur. Bir daha stunlayacağım. Geliyor, stun geliyor. Geldi. Çok iyisin.
Yedik ya bunu.
Vuruyorum Fiora'ya. Çok iyi. Buna da vurdum. Çıkamıyor ki adamlar. Can alalım, can alalım. Biz alalım. Tuttum onu, stunladım ben. Lan lan seni attı. Erik ye.
Ah yiyemedim. Ne aldığını güzel güzel.
Ay doğdu. Tamam tamam güzel, son anda son anda. Nice.
Ha, beni attın da kardeşim orada Zegabon var ya.
Hadi bakalım.
Hayırdır.
Tamam ben fedakarlığı aldım abi.
Tamam.
Hiç güzel bir şey çıkmadı ya. Mecbur bunu aldım.
Valla.
Reroll attım bir de o kadar. Hangisine vuracağız ki?
Hangisi Kerem fokusumuz? Tahm Kench ya herhalde.
Tahm Kench gibi aynen. Bende bir büyü var. Senin canın azalırsa seni kurtaracağım ben. Abi bu kalkanı var bunun.
Abi nasıl çöktüler bana Kerem.
Sen kaçabiliyor musun?
Sıçram yok ama.
Kalkan verdim sana. Tam bu öldü gibi.
Bu bırakmıyor ki beni.
Tamam. Buna döndüm, buna döndüm. Atlayacak, dikkat et, yeme onu. Allah.
Atlaya vuramaz bana, vuramaz.
Tamam aldık onu.
Tamam.
Oy ne vurdun lan öyle?
Kerem, Kerem koru beni.
Tamam koruyorum koruyorum koruyorum.
Aha.
Aa, kaç abi, vurma adama vurma.
Vurmuyorum vurmuyorum. Zorla vurduruyor kendine bana.
Gel gel diriltecek. Canı al gel.
Hiç canım yok, hemen alıp geliyorum.
Aa, burada da can çıkıyor, burada da can çıkıyor. Canı al, canı al, canı al. Yok gel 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 gel. Nereye atlıyor? <laughs> Nereye atlıyor? Hayırdır oğlum?
Sakin. <laughs>
Warwick mi? Warwick gibi abi.
Evet. Warwick gibi.
Tamam E'sini harcadı. Tutamadım. Bir dakika E'si bitsin. Tamam Warwick'e vuruyorum. Bir yalandan cana gidelim mi ya? Warwick gidiyor. Geleyim mi sete? Geldim.
Dövüşüyorum inceden.
Warwick'i ben yakınlaştırmıyorum da. Aha. Tamam. Sen hayatta kalmaya çalış. Ben koruyacağım seni. Tuttum bunu. Bunu da tutacağım. Tuttum.
Ben niye minnacık oldum lan?
Göndermedi beni Warwick'e. Tamam bunu indirelim burada ya.
Tamam Warwick. Bir Q gelir mi? Yemedim. Tamam. E geliyor benim.
Geldim Warwick'e.
Vur vur vur.
İndireceğim onu. <gasps> Ulti yedim.
Stunladım. Tam seti tuttum. Abi can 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 can. Aha öldü set, tamam.
Bunu yedik ya. Aldım canı.
Can al can al. Warwick'i tuttum.
Sanladım.
Nice.
Oh. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Adamlar bir sana bir bana döndüler ya.
Evet.
Baktılar sen ölmüyorsun. Sonra bana dönmeye çalıştılar ama bu sefer sen bana dönmelerine izin vermiyorsun.
Aynen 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 aynen.
Çok güzel oldu.
<laughs> Direkt çelik yüreği çekiyorum ben.
Çek gülüm. Ben mahvolmuş gideceğim ilk eşya Kerem mecburen.
Sarar. Ya şeyi düşünelim.
Çünkü yani bu ayılarla.
Kimler böyle sonlara doğru kalır?
Evet, Tahm Kench çok vuracak bu arada. İtemleri şey AP'ye de yönelik. O yüzden Tahm Kench'e çökelim diyorum ben.
Tamam. Ultiyi biraz bekletiyorum. Rammus Q bastı, dikkat et. Gel abi. Sen onunla can var arkada, istersen cana git.
Kaçıyorum.
Sen arkadaki cana git, aynen aynen. Ben koruyacağım seni. Daha biz bunları tuttum. Aha.
Ben de tuttum.
Bir daha tuttum. Rammus'u da tuttum. Ne yaptın abi?
Deneyeyim dedim oraya belki kaçarsam dedim de.
Ya. Sen kaçmaya çalış. Flash'la ben tutacağım bunları.
Kaçmaya çalışıyorum abi, canı alırsam var ya.
Sen git canları topla.
Can yok.
Allah. Tamam. Rammus tuttum ben. Tamam, çok iyi. Ölecek. Tutacağım Rammus, sen canları vur. Çok iyisin. Kaç abi şimdi.
Ah.
Sen kaç. Kaç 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 kaç. Az şeyi Tahm Kench'i doğuracak ama. Aha dışarıda kalacak. Dışarıda kaldı.
Dışarıda tutarsak.
Tam dışarıda kaldı. Dışarıda kaldı.
Hadi lan.
Lan öyle hadi. Hadi. Ölme.
Oh oh.
Of bir can.
Ulan ben dedim sana mahvolmuş var ya, olmasa bunlara hiçbir şey yapamazdık.
Evet.
Çok kanserler.
Dağ ruhu geldi. Kalkan veriyor lan. Alayım mı? Ben bayağı hayatta kalmaya oynayacağım ya.
Bazen işte bazı lobilerde herkese kötü atıyor. Ama bazı lobilerde kimseye bir şey atmadan OP işte lanet falan atıyor ya millet, o sıkıntı.
Şans. Aynen. Ben Fiora'nın bir W'sunu alacağım.
Yok değil mi?
Yetişebilirsem. Tamam harcadı. Ultiledim abi Fiora'yı.
Beni stunladı ama geliyorum. Sokmuyor Kerem bu beni ya.
Of. Tamam. Yalandan.
Çöktüm Alistar'a da bu arada.
Abi tüm canları aldı Fiora.
Aldı da. Alistar'ı kestik.
Alistar ulti bastı.
O ne olacak?
Alistar ulti bastı. Sen kaç kaç kaç. Sen kaç biraz. Kaç kaç kaç. Sen kaç. Yaklaşma yaklaşma.
Oğlum bu Fiora niye bu kadar hızlı Kerem?
Yaklaşma yaklaşma. Oha.
Flash attı be.
Doğurabilir miyim seni?
Fiora neden bu kadar hızlı?
Abi şey Q'su 200 yetenek hızı var adamda. Yok.
Ha.
Tamam bir anda o zaman şeye döndük gibi. Sen söyle. Ninja Tabi'ye döndük gibi.
Warwick full lifesteal gitmiş. Sett tank gitmiş. Warwick'i bence bayabiliriz ya hızlıdan.
Tamam.
Ulti bastım. Oha. Warwick'e bayıyorum abi.
Kaçıyorum bundan. Beni küçülttü bu. Döndüm Warwick'e. <gasps>
Cana mı gidiyor lan? Tamam aldık bunu.
Tamam. Bir tane de ben can aldım. Kaçıyorum Kerem. Can almam lazım.
Tamam sen canları topla, ben oyalıyorum bunu.
Oyalansana.
Yaklaşamayacak ki. Çelik yürek kazıyorum öyle.
Ne yapıyor?
<laughs> Ya ulti gel.
İyi madem ben ultiyle geliyorum.
Zıplattım. Kaçamayacak ya abi. W'suna dikkat et. Tamam. Tamam. Na yat. Güzel.
<laughs> Alistar'ı da bir noktadan sonra sen CC alsan ben Fiora'yı da dövebilirim gibi. Ama çok lifesteal'ı var Kerem.
Ben dövemezsin abi, imkansız yakın bir şey o. Yarın önce W'sunu almamız lazım. Tamam şey. Abi Fiora, oha. Fiora'ya aha. Erit erit erit. Abi ölme. Ölme Karabaş. Aha.
O öldü o. O öldü.
Nice. Bunu kesmemiz lazım, delirtmesin.
Ben dedim ama sana ben çok vururum diye.
Tut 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 tut. Vur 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 vur. Lan seni çıkardı. Fiora gelecek. Aa, gelemedi gelemedi gelemedi. Tut bir daha.
Gelemedi gelemedi, enayilik yaptı, enayilik yaptı.
Yat aşağı.
<laughs> Çok iyi çok iyi çok iyi.
<laughs> Abi arenanın şeyi çok iyi ya. Biri birini kesiyor, öbürü öbürünü kesebiliyor falan.
Evet, herkes birbirini counterlayabiliyor burada.
Baksana Sett'le Warwick Rammus'la şeyi dövdü yani. Ama Warwick Rammus'u nasıl kesecek? Ha bak Sett'le Sett kendisine de vuracak ama.
Sete vursa auto atakla aynen.
Aha bir dakika. Aa canı aldı, canı aldı.
Aa, aynen akıllılık yaptı.
Kenan. Neyse bariyer şifa aldım.
Evet. Ben Fiora'yı 1v1'de keserim orada Kerem. Ama Alistar'ın olmaması lazım. Benim W skill'in cooldown'u 2 saniye.
Tamam.
Çıkartmam yani.
Alistar'ı tutarım ben.
Bir de Fiora senden bana stun sektirmesin bak. Yarı can açıyorlar direkt.
Evet. Oha.
Kerem bakar mısın?
Lan. Oğlum. Of. Hadi gayret. Bir de EWQ bir şey.
Kerem.
Fiora'dayım ben. Oha lan Fiora beni eritti.
Kerem can almam lazım.
Teklersen onu tamam.
Oh!
Ben hayatta kalmam lazım.
Ben çok vuruyorum, çok vuruyorum, çok vuruyorum, çok vuruyorum. Devam et.
Tamam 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 tamam.
Oh!
Nice.
Adam bütün mütik eşyaları çıkmış şerefsiz.
Tamam ben de MR'a döndüm biraz.
7000 canı var Tahm Kench'in. Allah bizi
Of. Ayakkabıyı değiştiremedim ya.
korusun.
Tam anatomiye bastım buna.
Oha.
Yedi beni eyvah.
Abi bir canı var, bir canı var, bir canı var. Lan. Ah! Kaç. Oha helal.
Kestim.
Kaç kaç. Sen can alabiliyor musun?
Kerem. Can yok ki, can yok ki ortada.
Abi Rammus'un 10.000 canı var. <laughs> Rammus'un 10.000 canı var.
Abi can yok. Can gelmezse ben ne yapacağım?
Aa, doğdu.
Tam kendi tutabilir misin CC'de?
W basacak ki nasıl tutayım? Tam tuttum. Sen kaçmaya çalış.
Kaçamaz. Beni diriltebilirsen kazanırız.
Abi.
Var mı ihtimal?
Tamam deneyeceğim. Var bir ihtimal, dur. Ben çok tankım. Diriltebiliyor muyum şimdi? Lan beni yedi.
İçeri girersen evet. İçeri girersen evet. Alana girersen evet.
Sana kalkan verdim. Abi Rammus'un 10.000 canı. Stunladım. Çok iyi. Can.
Geldi, W mu atacağım?
<laughs> Rammus'un cana bak.
Ne yapacağız?
<laughs>
Ne yapacağız?
Lan <laughs> adam abi candan yani erimiyor ki abi adam.
<laughs> Evet.
Neyse şunu alalım.
Ama canları çok abi ya. Gelen argümanlara bak.
Kha'Zix ultisi geldi bir de. Bak adama Ahri ultisi geldi ya. Sende Lissandra var da. Tahm Kench niye uzakta bekliyor?
Çok vuruyorum çünkü ona.
Aha. Aa, Fiddle ultisini bozdum. Ulti bastım. Sana yine şey verdim. Sen Rammus'u mu eritiyorsun? Bana mı öyle geliyor?
Evet evet. Baksana ben vurduğumda insan gibi vurmuyorum Kerem.
O koş koş koş. Tamam sen o, tamam ben Rammus tutuyorum.
Onu CC'den çıkartma, geliyorum.
Aa aldın onu. Ultin öldü lan.
Evet.
Tamam ben Rammus'la kapışıyorum. İstediğin zaman gel abi.
Bekleyeceğim onu.
Bir dakika geldim. Tuttum. Tutamadım. Aa diriltecek diriltecek.
Tam kendine fokuslayacağız.
Tamam bir canı var Tahm Kench'in. Hayda abi. Kaçışa bak.
Hiçbir şey yapamayacaklar.
Sana kalkan verdim. Allah nereye gittim?
Hadi oğlum Kerem vur.
Vurdum vurdum. Vuruyorum.
İşte bu be.
Nice. Let's go.
Yeter be. Yatın lan.
Evet arkadaşlar, video umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazla arena videosu gelsin istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Raşit abiye de geldiği için çok teşekkür ediyorum.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Keremciğim eline sağlık kardeşim.
Eyvallah. Haydi görüşürüz.